Grafikteki faizin kapladığı yer gitgide büyüyor ve 10 yıl sonunda senin paran ne oluyor? 18.209 dolara yükseliyor. 12.000 doları sen yatırdın. 6.209 doları da faiz olarak, getiri olarak elde ettin. Bak gücü görüyorsun değil mi? Yani ayda 100 dolarla bu iş buralara geliyor. Şimdi hocam ben başka bir şey yapsaydım. Ben bu 10 yıl değil de bunu yine 3 yıl yapayım. Bir yılda değişmiyor çünkü. Bir yılda 1251 olacak bu. Aylık ben %5 arttırayım ya. Yatırımımı aylık arttırayım. Ne olacak? %5. Pardon, yıllık %5 arttırayım. Yani bu yıl 100 dolar yatırıyorum ya her ay. Gelecek sene 105 dolar yatırayım. Ondan sonraki sene 105'in %5'i kadar arttırayım. Böyle ilerlersek ne oluyor? Böyle ilerlersek ne oluyor? Niye bunu yapmadı? Yaptı mı? Hah, yaptı. Yaptı, yaptı, yaptı. Şimdi bak. Yıllık yine yearly'yi aldım. Yıllığı aldım. Bak birinci yıl 1200 yatırdın. İkinci yıl 1260 yatırdın. Üçüncü yıl 1353 yatırdın. Gelirin ne oldu? 4263 oldu. Peki 10 yılda hatırlıyor musun? 18.000 küsürdü bu. 10 yıl yapalım. Hemen 10 yıla yükseltelim bu işi. 10 yılda bak ne oldu senin paran? 22.000 doları geçtin artık. Bak 22.000 doları geçtin. %5 arttırarak 10. yıl ne kadar yatırmışsın? Bak 10. yıl 1861 dolar yatırmışsın. Görüyor musun?